Değerli Prosentez YouTube kanalı izleyicileri, hepiniz kanalımıza ve videolarımıza hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Sizlere değerli içerikler üretmeye devam ediyoruz. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi ve bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın değerli dostlar. Değerli arkadaşlar, sizlere öncelik olarak sizlere bu sitenin nakit olarak gerçekten kazandırdığı ve on sekiz nokta altmış, bakınız üç hafta önce üç buçuk dolar, yine devam ediyorum on dokuz buçuk dolar gibi paralar kazandırdığını aslında anlık olarak buradan sitenin üzerinde görebiliyoruz. Ben sizlere tabii ki bu sitenin açıklama linkini açıklama kısmına bırakacağım. Bizleri takip etmeyi ve açıklama kısmına da bakmayı unutmayın. Görüyorsunuz ki sitenin adı Atiboxer ve bu sitede sizlere envai çeşit para kazandıracak yöntemler bulunmakta değerli arkadaşlar. Değerli dostlarımız, hemen şöyle geliyorum ve bakıyorum, diyorum ki toplamda kırk iki bin iki yüz yetmiş dört tane üyesi bulunan ve toplamda reklam gör, yani sizlere reklam verdiği miktara bakacak olursak altı yüz otuz sekiz bin tane reklam ve toplamda bu yani bu siteden kaç tane vermiş, ne kadar vermiş, otuz altı bin dolara yakın bir miktarda sizlere para verdiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten burada da kanıtlar mevcut. on dokuz buçuk dolar, beş buçuk dolar gibi aslında ödeme alan kişiler mevcut değerli arkadaşlar. Peki değerli dostlarımız, hemen inceleyelim bakalım ne diyor bize burası. Diyor ki üyelik, yani üyelere yönelik yenilikçi özelliklerimiz, kazançlarımız var ve onlara daha fazla kazanç sağlamak için aslında böyle bir potansiyel sağlıyoruz diyor ve tıklama başına sıfır nokta dört dolar veriyor. Aynı zamanda en önemli şey, bakınız on dolar yazıyor. Burada da diyor ki bizim diyor ta anket başına toplamda on dolara yakın kazanç sağlayabileceğiniz yöntemlerimiz var diyor. Ve hemen kazanmanın birden fazla bir sürü yolu sitemizde mevcut diyor değerli arkadaşlar. Tekliflerden bakınız, teklif ve daha fazlası sizlere günlük olarak kazandırma imkanı sağlıyor. Kazanmak için günlük reklamlar mevcut diyor. Bakınız hemen zaten gö-, görsel yani gösterilen altı yüz otuz sekiz bin tane reklamımız mevcuttu. Şimdi diyor ki yüzde yüz gerçek bir trafik elde etmek istiyorsanız dünyadaki hedef ziyaretçileri sahte değil diyor. Bu gerçek diyor arkadaşlar. Rotasyon planınızı anında ekleyebileceğiniz, aynı zamanda birden fazla reklam paketimiz mevcut. Gelişmiş demografik yani nüfus filtrelerimiz mevcut. Yine çeşitli çekici sayfalarımız mevcut. Hile karşıtı şeylerimiz mevcut diyor. Burayı geçiyorum. Şimdi burası önemli.
Diyor ki profesyonel bir destek kalitemiz var diyor. Aynı zamanda kararlı bir program politikası, anında hizmetlerimiz mevcut diyor. Ve hemen onun altında baktığım zaman kaç yıllık deneyimimiz var diyor abi diyor. Uzun vadeli olarak bir iş planı yapabilirsiniz bu sitede diyor. Tüm sorulara ise elimizden geldiği kadar cevap veriyoruz diyor. Ve bakınız win-win yani kazan kazan taktiği. Bu arada yeni iş sözleşmeleri, çözümlemeleri sağlanırken aynı zamanda hem tıklayana hem de işverene kazandırıyor değerli arkadaşlar. Şimdi Proof of Payment kısmına gideceğim ama bakınız şöyle bir yakınlaştırayım. Yukarıda tabii ki e, görevler bulunuyor, anketler bulunuyor. Anketlerde elli dolar, yine görevlerde elli dolar. Yine Earn Money'de tabii ki burada birbirinden ayrı ekstra bonusla birlikte sizlere vereceği para miktarları ve bonusları da yanında yazıyor arkadaşlar. Bunları teker teker tıklayıp paranızı alabilirsiniz. Nasıl alabilirsiniz? Bakınız yaklaştırıyorum. AirTM'den hatta şöyle size göstereyim daha iyi. Ödeme kanıtlarına bakalım. Proof of Payments'e geldik değerli arkadaşlar. Ve ödeme kanıtlı kısımlarınızı gördüğünüz gibi aslında ekranda şu an görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Mesela Alex'e en iyi birinci Alex almış. Daha sonra Grand Sultan, yine Valid, yine Tuval, yani herkese otuz beş bin beş yüz dağıtılmış. Mesela Valid mesela değerli arkadaşlar üçüncü kişi olarak bin dokuz yüz yetmiş beş dolar olmuş. İkinci olarak iki bin iki yüz seksen iki ve Alex de birinci olarak iki bin üç yüz yetmiş dolara yakın bir para almış. Mesela devam ediyorum. Değerli arkadaşlar buradan görüyoruz ki toplam ödenen miktarlar. Bakınız altı dolar, iki dolar, beş dolar, yüz otuz bir dolar mesela bu arkadaşımız. Devam ediyorum. altı yüz altmış dolar almış mesela bu Amerikalı arkadaşımız. iki yüz altmış bir dolar almış. iki bin üç yüz kırk dolar demin ki Alex'ten bahsediyorum. Tabii ki değerli dostlar mesela ödeme yöntemleri Payeer, mesela Tether, eğer bir coin hesabınız varsa Tether olarak çekebiliyorsunuz. AirTM yine devam ediyorum. Mesela Perfect Money ile paranızı çekebiliyorsunuz. Yine farklı bir ödeme yöntemi var mı bakıyorum. Şu anlık yok gibi gözüküyor değerli arkadaşlar. Değerli dostlarımız gördüğünüz gibi aslında ödeme yöntemlerimiz bu şekilde. Şimdi görevlere gelelim. Görevlerde sizlere aslında gerçekten güzel rotasyonlar hazırlayabilecek kapasiteli içerikler mevcut ve bu görevlerde aslında sizler üye olduktan sonra görev ve anket kısımlarımız açılıyor. Sizlere tabii ki bu login kısmının hemen üye olma ve register kısmında üye olma kısımlarını açacağım. Burada nasıl üye oluyorsunuz değerli arkadaşlar? İsminizi, mail adresinizi, mail adresinizi tekrar yine pasaport oluşturuyorsunuz kendinize özel bir tane. Site içerisinde bir tane kullanıcı adı sallayabilirsiniz ya da kendi isminizi de tabii ki yazabilirsiniz. Yine pasaportunuzu yani şifrenizi buraya ikisini de aynı girecek şekilde Yazıyorsunuz değerli arkadaşlar. Doğum tarihini, doğum tarihini, doğum yılını ve nerede doğduğunu yazdıktan sonra buradaki şifreyi de buraya yazdıktan sonra burayı da kabul ettikten sonra register deyip kaydoluyorsun ve hemen para kazanmaya task ve surveys yani görevler ve aslında anketlerle paranızı kazanmaya başlıyorsunuz değerli arkadaşlar. Bakınız sol tarafta da earn daily diyor arkadaşlar. Bu ne demek arkadaşlar? Günlük elli dolar kazanma şansımız var diyor. Kolay tekliflerimiz ve anketlerimiz sitemiz içerisinde mevcut diyor. Yapanlar bunları kazanabilir diyor değerli arkadaşlar. Değerli dostlarımız, burada kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Herhangi bir para yatırmanıza gerek yok. Aynı zamanda para yatırmadığınız gibi ücretsiz bir şekilde kazanma hakkına sahipsiniz. Kesinlikle bir yatırım yapmayınız değerli arkadaşlar. Evet değerli dostlar, bu videoyu sizler için özel olarak hazırladık. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın ki sizler gerçekten sizlerin desteğinle kanalımız büyüyor. Videolarımızı tabii ki sizlerin desteğiyle atmaya ve bu tarz içerikler yapmaya devam ediyoruz saygılı ve sevgili izleyiciler. Kendinize çok iyi bakın. Sağlık, huzur, mutluluk, tabii ki bol para diliyorum hepinize. Görüşmek üzere.